Esselamu Herkese hayırlı günler diliyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Femen yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu sallallahu teala aleyhi ve selleme teslimen kesira. Allahümme ec'alna ve zürriyatina mine's-salihin el-qanitin vel-müstağfirin bil-eshar. Allahümme ec'alna ve zürriyatina min ehlil Kur'an ellezine hum ehluke ve khassatuk. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na ma allamtana. La ilahe illa ente subhaneke inna kunna minez-zalimin ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Emma ba'd. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Örnek Hayatlar adlı dersimizde bir kere daha beraberiz. Hamdü senalar olsun Rabbimize. Geçen hafta söylemiştim, Diyanet İşleri Başkanlığı Kudüs ve Mescid-i Aksa konusunun insanlarımızın gönlünde, kalbinde, hayatında, gündeminde olması gereken, layık olduğu yerde yerini alması için sık sık hatırlatılması adına son zamanlarda bu konuyla ilgili olarak program yapmamızı istediği için demiştim ki birkaç dersimizi daha Kudüs, Mescid-i Aksa veya bu konuyu içeren insanların hayatıyla ilgili yapacağız. O yüzden bugün yine bu konuya devam ediyoruz ama bugüne mahsus olarak, yani Filistin ve Mescid-i Aksa ile ilgili olarak bugüne mahsus olarak Filistinli kadınlar, bir kişi değil, çok kişi. Biz Arapçada buna el-mer'a el-makdisiyye diyoruz. El-mer'atu el-makdisiyye, yani Kudüslü kadın. Genel olarak Kudüslü kadın. Sizler de haberleri takip eden, gündemi takip eden, Filistin'i, Mescid-i Aksa'yı seven, burada seven deyince hemen olması gereken bir açıklamayı koyayım. Belki hani bazen aklımızdan, gönlümüzden birazcık üzerine tozlar geldiği için, küllendiği için çıkabilir ya da diplerde kalmış olabilir. Kudüs'ü, Mescid-i Aksa'yı, Filistin topraklarını hepimiz sevmek zorundayız. Çünkü orası bizim akidemiz, inancımız, ibadetimizin en temeli olan namazımızın farz kılındığı yer, ilk kıblemiz olduğu için, yeryüzünde yapılmış ikinci mabet olduğu için, Uğruna bineklerin hazırlanması gereken üçüncü mabet olduğu için bizim Filistin topraklarını, Kudüs'ü, Mescid-i Aksa'yı sevmemiz ayetlerin de işaretiyle iman esaslarından birisidir. Çünkü Allahü Teala Hazreti Musa'nın şahsında ve ondan sonra gelen Beni İsrail peygamberlerinin şahsında, onların kıssalarında Filistin topraklarının mukaddes topraklar olduğunu bize bildiriyor. Cenab-ı Rabbül Alemin bir toprağa, bir yere, bir zamana, bir kişiye, bir kişiliğe, bir vasfa değer vermişse, mukaddes kılmışsa, kul olarak bizim de aynı şekilde ona değer vermemiz, iman edilmesi lazımsa iman etmemiz, ibadet edilmesi lazımsa ibadet etmemiz gerekiyor. وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللّٰهِ فَاِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ Ayet kerimesini hatırlayalım. Kim Allah'ın şeairini, yani Allah'ı hatırlatan, Allah'ın hükümlerini belirleyen, Allah'ın hudutlarını insana hatırlatan şeairini kim yüceltirse, değer verirse bu kalbin takvasındandır buyuruyor Cenab-ı Rabbül Alemin. Biz de bu sebeple bu ayetlere iman gereği buraya değer veriyoruz. Geri döndük. Kudüs ve Filistinli kadın dendiğinde haberlerde, olaylardan bunu zaten görüyoruz. Erkekler yapması gerekeni yapıyor ama kadınlar da hiç geri durmuyor. Hatta bizzat Mescid-i Aksa civarında kadınların daha önde olduğunu görüyoruz hepimiz. Neden? Çünkü maalesef Siyonistler belli bir yaş aralığı erkeklerin sadece belli saatlerde girebilmelerine izin verdikleri için diğer saatlerde izin vermediklerinden dolayı ve sık sık da o erkekleri ya tutuklayıp ya işkence edip ya şehit edip engel oldukları için ayrıca gün içerisinde o erkekler mecburen nafakalarını kazanmak, eğitimlerini yapmak üzere okullarına, iş yerlerine gitmek zorunda kaldıklarından dolayı Mescid-i Aksa'yı tabiri caizse kadınlar koruyor. Allah'ın korumasının altında sebep olarak, vesile olarak da kadınlar koruyor. Orayı boş bırakmamak için Mescid-i Aksa'da Mescid Mervani denilen, biliyorsunuz Mescid-i Aksa 144 dönümlük bir alanın üzerine kurulu. İçerisinde birçok mescid olan, bizim gözümüzle gördüğümüz, hani dışarıdan uydudan çekilmiş fotoğrafı ya da uçaktan çekilmiş fotoğrafıyla gördüğümüzde iki tane büyük mescidi olan ama hakikatte altında birbirine bağlanan yerleri var. Merdivenle aşağı inilince birkaç tane mescidi var Mescid-i Aksa'nın içerisinde. Küçük küçük mescitler, toplamını hepsini birden Mescid-i Aksa deniyor. Mescid-i Mervani daha çok eğitim alanının, kadınların, çocukların, genç kızların eğitim gördüğü alandır. Takriben 15 metreden daha aşağı bir şekilde yerin altına inilerek birçok basamak merdiven geçilerek gidiliyor ve orada Hazreti Süleyman'ın devrinden, Hazreti Süleyman'ın döneminden kalma şu an bir insan gücünün asla yapamayacağı büyüklükte taşlar var. Yapı taşları, yani duvar için Hazreti Süleyman mabedi yaptığında onun için kullanmıştı. Onlardan da varlar. İşte o alanı videolarda gördüğümüzde hani çok göstermiyorlar. Hanımlar orada eğitim gördükleri için. Çünkü Filistinli kadınların büyük bir kısmı yüzlerini örtüyorlar. Dolayısıyla eğitim yerindeyken medyanın çekmeyeceği, erkeklerin görmeyeceği yerde peçelerini açarak eğitime devam ediyorlar. Oralardan gördüğümüz kadarıyla ve askerlerin karşısında duran hanımlara, bunların şahsında biliyorsunuz Henadi, Hadice kardeşlerimiz şu an Türkiye'deler. Bugün Ayasofya'da kardeşlerimizden Hatice Huveyris bulunacaktı. Ben içinde bulunduğum durumlardan dolayı gidemedim. Gidebilmiş olanları müjdeliyorum, tebrik ediyorum. Hepimiz Meryem'iz platformunun yaptığı bir çalışma, bir faaliyet olarak kardeşimiz Türkiye'de, İstanbul'da, Ayasofya'da. Önceki hafta da Henadi Halevani oradaydı. Henadi'yi tutukladılar Kudüs'e dönünce. Şu an bırakıldı mı bilmiyorum açıkçası, son günlerde takip edemedim yeterince. Her neyse, onların şahsında ve onların dışında da tarih boyunca Filistin'i korumak, Filistin'in değerini fark etmek üzere gerek nesil yetiştiren, gerek ticaret yapan, gerek ilim öğreten, gerek ilim öğrenen, gerekse de Mescid-i Aksa'da ribat yani nöbet tutan nice adı bilinen ya da bilinmeyen hanımlar var. Onlardan birkaç tanesinin hayatından minik minik örnekler vereceğim. Süremiz kısıtlı olduğu için çok hani detaylara girmeyeceğim. Merak edenler, Arapçası olanlar El-Mer'a El-Makdisiyye diye yazarsa internette arama motoruna çok şeyle karşılaşacaktır. Ya da Büyük İslam Tarihi kitaplarına baktığımızda İbnül Kesir'in El-Bidaye ve Nihaye, İbnül Esir'in El-Kamil Fit Tarih veya buna benzer diğer kitaplara da bakacak olursa eğer, mutlaka hanımların tarih boyunca siyasi olarak el değiştirse bile Filistin'deki yönetim, hanımların mutlaka Filistin'de, özellikle Mescid-i Aksa ve civarında ama onun dışında da başka şehirlerde de ne kadar büyük hizmetler yaptıklarını görecektir. Zaten bizler Türk olarak Osmanlı ve Selçuk tarihinden, Selçuklu tarihinden biliyoruz ki padişah eşleri de dahil olmak üzere bizim ecdadımızın eşleri, annelerimiz diye tabir edebileceğimiz, ninelerimiz diye tabir edebileceğimiz hanımların ne kadar büyük vakıflar yaptıklarını, ne kadar büyük hayır kapıları açtıklarını hepimiz biliyoruz. Şu an o tarihi eserler hala mevcuttur ve hala hizmet vermeye devam ediyorlar. Benim bugün dersime konu olacak olan 3 tane isim vereceğim size. Birincisiyle başlıyorum. Şeceretüdürr diye bir hanım. Bu hanım aslen Türktür. Memlükler Devleti ya da Kölemen Devleti diye bir devlet biliyoruz.
Osmanlı'nın Mısır'ı ele geçirmesinden önce, Eyyubilerden sonra, Osmanlı'dan önce Mısır ve civarını yöneten ülkeye ya da insanlara Memlükler deniyor. Asılları köle olup Mısır'daki kötü gidişatı durdurmak, Haçlılara karşı durmak üzere bunlar bir devlet kurdular. İlk başta her devlette olduğu gibi, her Müslüman harekette olduğu gibi ilk başta çok iyi gitti. Sonra o iyi sultanlar vefat ettikten ya da şehit edildikten sonra arkadan gelenler Cenab-ı Rabbül Alemin Hazreti Meryem'in suresinde de Hazreti yani Beni İsrail'in kıssası içerisinde onlardan sonra gelen nesiller namazı zayi ettiler, şehvetlerine kapıldılar diye başlayıp devam eden ayet her devletin, her dönemin, her siyasi oluşumun arkasından gelen nesillerin onu nasıl mahvettiğini anlatan bir ayettir. Hem siyasi manada hem dini manada. Osmanlı'da da böyle oldu, Selçuklu'da da böyle oldu, Memlüklerde de böyle oldu, Eyyubilerde de böyle oldu, hepsinde böyle oldu. Hatta Raşid Halifeler döneminin son zamanlarında dahi böyle oldu. Hazreti Osman'ın şehit edilişinden sonra çıkan fitneleri biliyorsunuz. Ben konuyu dağıtmamak için geri dönüyorum. Şeceretüdürr Memlük Devleti'nde Necmeddin Eyyub'un eşidir. Kendisi Türk asıllıdır. Eşini çok sever, çok akıllı bir kadındır ve siyasette aktif rol almıştır. Öyle bir zaman gelmiştir ki kocası Haçlılara karşı bir savaşın içerisinde iken oradaki sıkıntıları kendisi üstlenmiştir, taşımıştır. Daha sonra kocası bir artık ölüm döşeğine girdiğinde de oğlu o sırada Haçlılara karşı savaştayken kocasının ölümünü en yakınlarından dahi gizleyerek sadece kocasının doktoru ve kendisi bilecek şekilde bazı rivayetlere göre bir ay, bazı rivayetlere göre 40 gün boyunca kocasının cesedini doktorla anlaşarak cesedin bozulmayacağı şekilde, onu koruyacak şekilde sarayda saklamıştır ve herkese de halife şu an biraz hastadır, aranıza çıkamıyor cümlesiyle cevap vererek devleti yönetmiştir. Hatta deniyor ki tarihte Müslüman hatun olarak ilk yönetici Şeceretüdürr'dür. Şeceretüdürr Filistin ve Kudüs civarına çok büyük hayır hasenatlar yapmıştır, vakıflar açmıştır. Özellikle Haçlılara karşı kocasının yanında, ardından da oğlunun yanında kocasının vefatını gizlemesinin sebebi o sırada Haçlılarla Savaş halinde olan Müslüman ordunun, Memlük Devleti'nin ordusunun başında kendisinin oğlu var ve eğer kocasının vefat ettiği, yani Necmeddin Eyüp'ün vefat ettiği haberi yayılırsa savaş daha başlamadan, düşmanla karşılaşılmadan bitmiş olacağı için bir yenilgi kabul edilecek, belki de devlet dağılacaktır. Gizli bir şekilde oğluna haber gönderip kendi yerine komutanlar atayıp savaşı sürdürmelerini, kendisinin de acilen Mısır'a gitmesi gerektiğinin mektubunu gönderiyor. Bu şekilde devleti kurtarıyor. Çok uzun süre yine bu oğluyla beraber devlet yönetiminde yer alması kitaplarda birçok makalede konu almıştır. Şeceretüdürr. Çok kısa değiniyorum, vakit yeterli değil çünkü. Bereket Han diye bir hanım var yine. Bu da yine Memlük Devleti'nde Sultan Zahir Baybars'ın eşidir. Bereket Han. Diyeceksiniz ki Han kadın ismi mi erkek ismi mi? Bereket kadın ismi, Han'ı da vasıf olarak yanına belki de sıfat olarak eklemişlerdir. Bereket Han Kudüs'te Mescid-i Aksa'ya yakın olan yerlerde fakirler için aşefleri, barınacakları yerler, büyük vakıflar açarak bu şekilde Kudüs'e, Filistin'e, Mescid-i Aksa'ya hizmetlerini tarihte altın harflerle yazdırmıştır. Ayşe Rumiye 1349'da, yani ben bu bilgileri nereden alıyorum? Bu bilgileri şu an için kitaplardan alıyorum ama bu bilgilerin asıl dayandığı yer Mescid-i Aksa'nın kendi alanının içerisinde bir müze var. O müzenin içerisinde arşivler de var. Kudüs ve civarında yaşamış olan insanların hayatlarından, mahkeme kayıtlarından, mektuplarından, kitaplarından, ders notlarından, aileyle ilgili nüfus kayıtlarından çok fazla arşivin olduğu bir müzedir orası. Oradan tarihlere geçmiştir. Hala da orada bulunuyorlar. Ayşe Rumiye 1349'da Mağaribe'de, Mağaribe kapısı şu anda da çok meşhur olan bir kapıdır. Babül Mağaribe diye Mescid-i Aksa'nın bir kapısı var. Bu ismin verilmesinin sebebi de Sultan Salahaddin el-Eyyubi Haçlılara karşı savaşı başlatıp bütün İslam dünyasına haber gönderip destek isteyince Mağrib dediğimiz bugünkü Fas'tan, o zamanki Mağrib, Fas, Tunus, Cezayir tamamını kaplıyordu ama biz bugün hani Arapça bir ifade olarak televizyondan filan duyduğumuzda El Mağrib dendiğinde Fas kastediliyor. Oradan da Müslümanlar gelmiştir Haçlılara karşı cihad etmek üzere ve savaşı kazandıktan, Cenab-ı Rabbül Alemin ikramıyla zaferi elde ettikten sonra Selahaddin Eyyubi farklı farklı beldelerden gelip de cihada katılmış olan insanlara ikram olsun diye Mescid-i Aksa'nın alanının dışında kalan yerleri Kudüs'ün Mescid-i Aksa'nın her duvar tarafında mahallelere bölerek isim vermiştir ve o böldüğü mahallelere de her beldenin insanlarını aynı yere toplayarak oraya isim vermiştir. Hayyül Megaribe ifadesi Faslıların, Tunus, Cezayirlerin oturdukları yerdir. O mahalleye en yakın olan Mescid-i Aksa kapısına da Babül Megaribe deniyor. Ve sık sık olayların üzerinde etrafında döndüğü kapı da odur biliyorsunuz. Bab-ı Rahme de çok önemli. Yani Mescid-i Aksa'nın her kapısı önemli de hani güncel olaylarda karşımıza çıkanlar da var. Ayşe Rumiye, namı diğer Aise Rûmiye, Ayşe Hanım 1349 yılında onun adına kaydedilmiş mahkeme kayıtları, sicil ve tapularda Mağaribe mahallesinde vakıflar açmıştır. En önemli vakıflar nedir? Çok dikkat çekici bir şekilde Filistin ve civarında evlenmemiş ya da dul kalmış ya da bir yerinde bir aksaklığı, engelliği olup da muhtaç duruma düşmüş olan, kendisini Filistin'e, Mescid-i Aksa'ya adamış olan hanımların kalması, barınması, ibadetlerini yapması, Ramazan girdiğinde itikafa girmesi için ribatlar yaptırmıştır. Ribat kelimesinin manası biliyorsunuz, rabıtadan geliyor, Allah'la bağ kurmak anlamına geliyor. Ama vakıflardaki ribat kelimesi fakir fukaranın, ilim talebelerinin, muhtaç kimselerin ya da yaşlı ve acezelerin içerisinde barınacağı tek kişilik küçük küçük evler için kullanılıyor. Medine-i Münevvere'de Mescid-i Nebevi'nin yanında da vardı. Ben Mekke-i Mükerreme'de var mı bilmiyorum açıkçası, öyle bir bilgim yok. Ama Medine-i Münevvere'de Osmanlı döneminden kalma ribatlar vardı ve orada kalan bir hanımı da ben tanımıştım. Allah makamını âli eylesin. Türk bir hanım orada kalıyordu, Zehra hocamız. Allah gani gani rahmet eylesin. O benim tanıdığım, benim tanımadığım başka insanlar da var. Ezher Üniversitesi'nde okumak için giden başka başka ülkelerden, Müslüman ülkelerden gitmiş olan öğrencilerin, ilim talebelerinin kaldığı ribatlar da var. Yani ribat kelimesi Allah için vakfedilmiş ve barınma niyetiyle daha çok ilim talebelerine ya da acize, yani tahminen sizlerin de belki hani onayınızı alır mıyım bilmiyorum bu konuda. Mescid-i Nebevi'nin yanında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde Ashab-ı Suffe'nin kaldığı Suffe bölümü nasıl idiyse bu da temel olarak ona benzer. Fakat maddi yapı olarak, şey olarak, destek olarak çok daha güçlü. Çünkü Müslüman ülkeler daha sonra çok güçlenmişlerdir. Bu üç hanımın şahsında Şeceretüdürr, bu arada Şeceretüdürr kelimesi inci ağacı demek. Şecere ağaç, dür kelimesi de inci demek. İnci ağacı manasında Türk bir hanımın İslam tarihinde adını altın harflerle yazdırmış olan bir hanımın adıdır.
Bereket Han ve Ayşe Rumiye'nin Mescid-i Aksa ve civarında Müslümanlar için açtıkları vakıflar, yaptıkları hayır ve hasenatı çok kısa bilgilerle özetlemiş oldum. Bununla şunu demeye çalışıyorum. Bizler de hanımlar olarak ya da fark etmez Müslüman olarak aramızda hanım değil de beyler de bulunuyor olabilir. Cenab-ı Rabbül Alemin bize Kur'an-ı Kerim'de kıymetini, değerini bildirdiği Mescid-i Aksa ve Filistin'in genel toprakları, sadece Mescid-i Aksa'nın kendisi, sadece Kudüs değil, Filistin'in bütün toprakları için. Çünkü Allah Teala ne buyuruyor? Barekne havlehu, etrafını da mübarek kıldığımız. Oralar için bir şeyler yapmak zorundayız. Peki şimdi hani bazen zaman zaman bana da soruyorlar, hocam en çok Mescid-i Aksa konuşuluyor. Neden Mescid-i Nebevi ve Mekke-i Mükerreme, Mescid-i Haram çok konuşulmuyor? Bir bedeviye sormuşlar. Yani benim verdiğim cevap böyle. Bir bedeviye sormuşlar. Demişler ki hangi çocuğunu daha çok seviyorsun? Bu bedevi şöyle demiş. Hasta olan iyileşene kadar, gayip olan yani evde bulunmayan, dışarıda olan eve dönene kadar, küçük olanı da büyüyene kadar severim. Şu an Mescid-i Aksa bir esaretin altında. Her gün onlarca şehit, onlarca gazi, onlarca esir veriyor zindanlara. Dolayısıyla oranın tamamen hürriyetine kavuşması için her birimizin elimizden ne geliyorsa, gücümüz neye yetiyorsa en üst düzeyde bizi Cenab-ı Rabbül Alem katında derece kazandırıp kıymetli yapacak olan gücümüz neye yetiyorsa maddi ya da manevi olarak görevimizi yapmalıyız. Bunların da en başında hiç değilse duamız gelmeli. O yüzden şu an ben ne yapabilirim gibi düşündüğümüzde kendimizi şu ismini biraz önce zikrettiğim hanımların yerine koyarsak, bunların yaşadıkları dönemlerde Haçlılar her tarafı kan gölüne çevirmiş oldukları halde benim elimden bir şey gelmez diye bir kenara çekilmediler. Kimin aklına hayır hasenat olarak, iyilik olarak ne geliyorsa veya siyasi manada koruma adına ne yapması lazımsa elinden geleni yapmıştır. Aynı şey bizim Osmanlı tarihimizde de var. Hatun ifadesinin içerisinde bulunduğu çokça vakıf, çokça dernek, çokça hayır kurumu var Mescid-i Aksa civarında. Eski şehir dediğimiz Filistinli kardeşlerimiz de Beldetül Kadime dedikleri, yani yapı olarak tarihi bölge, Kudüs'ün tarihi bölgesinde adım başı Osmanlı hatunlarının, Osmanlı sultanlarının, Osmanlı padişahlarının eşlerinin ve kızlarının, aile kadınlarının kurmuş oldukları vakıflar, cemiyetler var. Çoğu hala ayakta ve hizmet etmeye devam ediyor. Bize düşen de her şeyden önce dua etmek, çocuklarımıza, evlatlarımıza oralarla ilgili bilgiler vermek, oranın kıymetini, oranın değerini çocuklarımızın gönlüne neşretmek, nakşetmek, insanlara oradaki olayların gerçek yüzünü anlatarak Siyonistlerin yaptığı zulmü dünyaya duyurmaya çalışmak, belki az da olsa vicdanı olan gayrimüslim de dahil olmak üzere insanların gönlünde bir şeyler açılır ve tabii ki en önemlisi de mümkün olduğunca maddi olarak da varsa, gücümüz yetiyorsa Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: İttekun nâre velev bişikki temre. Kendinizi bir hurma yarısıyla dahi olsa ateşten koruyun. Ateşten kendinizi satın alın. Bir hurmanın yarısıyla bile dahi olsa. Bazen evlerimize bir kumbara koyarsak Mescid-i Aksa'ya gidecek şekilde, hani vakıflar var, dernekler var. Haftada 2 lira koysak bile 52 haftada, 52 haftanın sonunda ne yapar? 104 lira yapar. Bunu daha hızlı yapacak olursak, haftada 5 lira koyarsak ona göre, arada sırada onar yüzer lira koyarsak ona göre, Ya Rabbi ben bununla Mescid-i Aksa'ya karşı, Kudüs'e, Filistin'e, oradaki kardeşlerime karşı görevimi yapma adına benim sana, senin bana verdiğin imkan bu kadar, ben bunu ancak yapabiliyorum, sen beni görüyorsun, ben bu kadarını yapıyorum, sen bunu bereketlendir Ya Rabbi. Orada nöbet tutmuş kadar bana ecir ve sevap ver Ya Rabbi. Beni özgür Mescid-i Aksa'da secdeye kapatacak şekilde yaşat Ya Rabbi. Oradaki o özgürlüğü göreyim, orada secdeye kapanayım, orada sana kulluk edeyim. Hittatun kelimesine sığınarak, ayet-i kerimede geçen kelimeye sığınarak beni bağışla ya Rabbi diye dua edebileyim, senden bu fırsatı istiyorum diye dua edersek halisane yapılmış olan dualar mutlaka kabuldür. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, müminin niyeti amelinden daha hayırlıdır. Ne demek? Yani hayır niyet eder ama henüz onu amel etmeye fırsatı oluşmamıştır. Gerek maddi fırsat, gerek zaman açısından, gerek sağlık açısından fark etmez, başka sebeplerle de. Bizim de niyetimiz özgür Mescid-i Aksa'yı görebilmek, oradaki kardeşlerimizin hürriyetini, serbestliğini tam görebilmek ve kendimizi de orada Allah'tan bağışlanmayı isteyerek günahlarımızdan tertemiz, annemizden doğmuş gibi tertemiz olacağımız günleri hayal etmek, niyet etmek. Niyetimiz bu olsun. Cenab-ı Rabbül Alemin her şeye kadirdir. Ona zor gelen hiçbir şey yoktur. Eğer sürçülisan ettiysem affola. Maksadım örnek hayatlardan, özellikle hanımların da çok zor şartlarda da olsa Asla Mescid-i Aksa'dan, Kudüs'ten, Filistin'den, cihad yolundan vazgeçmediklerini, zorlu zamanlarda buna daha çok sarıldıklarını birazcık da olsa hatırlatmaya çalışmaktı. Tabi her şey söylediğim şeyi önce kendi nefsime söylüyorum. Her şeyin doğrusunu Rabbimiz bilir. Cenab-ı Rabbül Alemin bizim adımıza ümmeti tarih boyunca savunan, dini muhafaza etmek için gayret eden herkesten razı olsun. Allahümme ahsin limen ahsene ileyna. Allahümme eczihim anna hayrel cezai ya erhamer rahimin. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.